Heyecanlıyız.
Geliyor, geldi mi? Yok, daha gelmedi. Bağlantı çok kötü olunca olmuyor değil mi?
Wi-Fi mi açık?
Hı hı.
Ha?
Aa, ilk dedi. Evet, ilk ilk. Ne konuşuyorsunuz bakayım?
Aramızda.
Evet, geldiler arkadaşlarımız. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Aylar oldu, yıllar oldu. Sen gittin gideli.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ay.
Ceyda bir merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
İyiyim.
<laughs>
<laughs>
Bir taşla iki kuş. Hem müşteri şeyleri, müşterileri diyorum. <laughs> Ağız alışkanlığı. <laughs> Hem arkadaşların hatırını hem de senin hatırını sordum. Tamam mıyız?
Evet, şu anda bağlantı zayıf diyor.
Görüntü nasıl?
Arkadaşlar görüntü nasıl?
Bekleyelim biraz.
Şu anda seksen beş kişi bizi izliyor.
Çok güzel.
Önce like'lar arkadaşlar.
Önce like, sonra yorum.
Evet.
<laughs> Like'ları görelim.
Kaç like?
İyiymiş yayınımız, evet. Arkadaşlar çok özlemişim ya canlı yayını. <laughs>
Üç hafta oldu. <coughs>
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Oyuncak T V'deki Serkan dayımız, Serkan kardeşim de söyledi. Evimizde küçük bir tadilat vardı borulardan kaynaklanan.
Evet. Şükür.
Onu bitirdik. Ee, biraz zor oldu.
Çok zor oldu.
<laughs> O geçti. O yüzden bir ara canlı yayın yapamadık ama artık buradayız.
Evet.
Canlı yayınlara hazırız.
Aynen öyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, diyor ki
Aynen.
Heh.
Eda Tuğçe Atak, görüntü güzel de karne nasıl diyor. Evet arkadaşlar, önce
<laughs>
Hmm.
like'ları görüyoruz karneyi görmek için.
otuz bin like gelmezse bu karneyi göstermiyorum.
Ay canım.
Oo. C Ceyda ya
otuz bin mi?
Evet.
bu videoda canlı yayında ağlayacak ya da sevinecek.
Ne olmuş?
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Evet, herkes karnesini aldı. Herkesi tebrik ederim. İyi ya da kötü hiç ayrım yapmıyorum arkadaşlar.
İyi, iyi
Evet.
Ve anne baba olarak da biz bunu Ceyda'ya hiçbir zaman uygulamadık.
tatiller.
Bir de bir saniye kızım, duyamıyorlar. Ceyda'ya hiçbir zaman e, karneyle alakalı kötü yorumlar da yapmadık. Biz de çocuktuk. Biz de onun gibi, sizin gibi yaşadık çocukluğumuzu. Onun için anlayışlı davranıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi tatiller. Herkesin tatili güzel olsun. İstediği gibi geçirsin. Ama e, Ceyda'ya bunu da söylüyoruz. Arada bir tekrar yapın arkadaşlar. Unutmamak amacıyla arada bir altı saat oyun oynuyorsanız yarım saatte şöyle bir göz gezdirin bence.
Tabii. Kesinlikle.
Biz Ceyda'ya bunu da söyledik. Hatta Ceyda'nın okuyacağı, çözeceği matematik ve Türkçe kitaplarını ben hazırladım. Günde böyle yarım saat kırk beş dakika bir okuma yapacak. Bir satırda paragraf yazısı yazacak ki geliştirsin. İkinci sınıfa geçtiğinde e, zorlanmasın değil mi kızım?
Hı hı.
Evet. Ceyda'cığım.
Ne yapıyoruz şimdi?
E, karneyi göstereceğiz arkadaşlar.
Karne.
Evet.
Like'ları görelim önce.
Önce like, sonra karne.
Ee, bu arada ben de söyleyeyim. Tatil hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ee, çok mutluyum.
<laughs>
<laughs> Tatil olduğu için çok çok ama çok mutluyum. Her şeyden önce dinleneceğiz, yatacağız, uyuyacağız, erken kalkmayacağız.
Neden?
Yaşasın.
Hor, yarın horul horul uyuyacağım.
İstediğimiz... Evet, horul horul uyuma zamanı.
Bizim de.
Ee, Nisa Nur Çılgın T V. O Işıl e, Oktuç galiba okuduysam takdir almış.
Tebrik ederim.
Tatile gideceğiz arkadaşlar. Eğer Allah'tan e, bir aksilik çıkmazsa,
Gideceğiz, video da çekeceğiz.
Evet.
nasip kısmet olursa gideceğiz. Planlarımızın içerisinde var. Zaten her sene bir hafta mutlaka tatil yapıyoruz. Yoksa o sene geçmiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Yıl yorgunluğu.
Ee, şu anda Bahar, ismimi söyler misiniz diyor. Ay özlemişiz canlı yayınları ya. Sizi çok seviyorum. Her canlı yayını izliyorum. Zaten biliyorsunuz artık beni.
Leyla mı?
Ee, İkrasu Kadem.
Ha, İkrasu, evet. Leyla da vardı.
Evet. Ceyda'cığım seni çok seviyorlarmış.
Onlar çok izliyorlar.
Bir öpücük gönder herkese.
Çok teşekkür ederim.
Bir öpücük, bir öpücük, bir öpücük. Evet, geldi.
Evet.
Göre, görmezler.
Evet. Karne görünüyor yavaş yavaş. Woo!
Evet. Karnenin beyaz yüzü.
<laughs> Hazır mıyız?
Evet.
E, karneden önce bir dakika, bir dakika.
İndirelim.
Önce bütün arkadaşlarımız için karne pastasını mı keselim önce?
Hoppa.
Hadi.
Pasta mı? Önce ama görsünler bence.
Evet arkadaşlar, önce ne yapalım?
Çünkü pastayı verirsen kötü olmadığı anlaşılacak. Kötü pas, kötü karne pasta yok biliyorsunuz.
<laughs> doksan iki ile takdir almış birisi ama kimdi? Geçti, görmedim.
Oo, çok güzel, çok güzel. Tebrik ederim.
Ahmet Çakmak takdir almış. Tebrik ederiz.
Alamayanlara da nasip olsun. <laughs>
<laughs> Vallahi arkadaşlar okul hayatım boyunca hiç takdir görmedim. <laughs>
Ben de görmedim, ben bir teşekkür gördüm.
Ben hiç takdir görmedim ama
Teşekkür be- teşekkür belgesi var mı arkadaşlar? Takdir var.
var, var, var.
Teşekkür bir ara kalkacak mıydı?
Yo, teşekkür de var, takdir de var şu anda.
Değil mi?
Hı. Bahar mesela teşekkür almış.
Hmm. Güzel.
Wow, takdirlerle dolu arkadaşlarımız, ee, takdirlerle dolu hepsi.
Göremiyorlar ama kızım. Göremiyorlar.
Teşekkür bir tane Selami'ydi galiba.
Tam buradan tanıtım. He?
Selami'ydi. Takdir de, teşekkür geçmişti. Ee, arkadaşlar biz de sizi çok seviyoruz. Çok özlemişiz canlı yayın yapmayı. Ceyda uyku mu geldi kızım?
O pastayı bekliyor.
Yoksa heyecandan mı?
O pasta.
Ha?
Bir sol göz kamerada, sağ göz pastada.
Heyecandan pastaya bakıyorum.
<laughs>
Uuu, evet, karne burada.
Evet, hadi bakalım. Karne burada. Göster bakalım arkadaşlarına, şöyle bir çevir bakalım.
Evet, karne geliyor arkadaşlar.
Dın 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 dın.
Dede dede.
Bilmeyenler için söyleyelim. Ceyda'nın birinci sınıfı bitti. Birinci sınıf karnesi arkadaşlar. Geçen sene anaokulunu bitirdi. Bu sene de birinci sınıf. Büyüdü artık. Büyüyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş değil.
Şunu böyle tutabilir misin?
Hızlı hızlı büyüyor artık Ceyda. Bütün çocuklar gibi.
Biraz daha yaklaştır bana doğru. Heh.
İyi mi böyle?
Biraz daha. Böyle tut. Evet arkadaşlar. Ceyda Derin'in karnesi. Evet. Ee, şöyle gösterelim. Nasıl arkadaşlar? Bravo yazmış Selami.
Teşekkürler.
Te-, e, Selami'nin soyadını bir türlü okuyamıyorum. Uzun hep geçiyor.
Başka selam yoktur.
Evet. Evet arkadaşlar. Bravo diyor sana Ceyda. Tebrik ediyorlar.
Ya. Güzel bir karne.
Evet. Çünkü şöyle söyleyelim arkadaşlar. E, Türkçesi iyiydi. İyi kalmış. <laughs> İyi kalsın. <laughs> Matematiği iyiydi. Çok iyi yapmış. Ee, öbürü ne Serkan? Biraz daha şu tarafa yazılarda geçiyor, okuyamıyorum. Şu ne? Hayat bilgisi. <laughs> Ceyda. Hayat bilgisi de çok iyiymiş. Ee, güzel görsel sanatlar iyi, müzik çok iyi. Oyun ve fiziksel etkinlikler çok iyi, serbest etkinlikler çok iyi. Evet arkadaşlar, bizim karnemiz çok iyi. Biz çok mutluyuz. Bizim ilk karnemiz. Ceyda'dan çok heyecanlandık biz.
Evet.
<laughs> Tamam. Siz beğendiniz mi karneyi arkadaşlar? Yorum alalım.
Alıyorum.
Süper. Aferin. Ee, Nisanur. Evet arkadaşlar. Bravo Ceyda diyorlar. Tebrik ediyorlar. Çok güzel diyorlar. Süper diyorlar.
Evet.
Evet.
Bütün ömür boyunca ki eğitimlerinde inşallah hep böyle olur hepsi.
Amin. İnşallah artarak gider.
Üniversite diplomanı da görürüz. Tüm arkadaşlara bu temennilerimiz aynı şekilde.
Aynen. Okuyun arkadaşlar.
Aynen okuyun.
Mutlaka okuyun. Okullarınızı bitirin.
Aynen.
Güzel meslekler seçin. Çünkü artık e, üniversite, lisede eskiden e, iş aradığınızda bile e, lise mezunu şartı bakıyorlardı. Şimdi artık üniversite bitirmeyeni işe bile almıyorlar.
Bitti.
Geleceğiniz için, kariyeriniz için tabii ki eğlenin, e, oynayın, te, e, bilgisayarda vakit geçirin ama önce dersler, önce okul, eğitim şart.
Aynen. Gel yanıma. Gel yanıma. Ve muhakkak yabancı dil.
Evet.
Kesinlikle.
Sizin en iyi yabancı diliniz, kaç dil biliyorsunuz?
Ben mi?
Hı hı.
Üç tane.
Söyler misiniz neyce?
Türkçe, İngilizce, Almanca.
Evet. Evet. Almanca mı?
Almancam orta.
Orta.
Biraz zayıf, Almancam zayıf ama İngilizcem iyidir.
Evet.
Söylesene bir tane.
He?
Söylesene.
Hello my girl, how are you today? Come here, where are you going now? <laughs> Evet arkadaşlar, muhakkak yabancı dil.
Evet, mutlaka.
Aynen. Artık bir tane değil. O bir tane yabancı dil zaten kesin istiyorlar. İş ilanlarında zaten büyüyünce göreceksiniz. İkinci yabancı dil biliyor musunuz diyorlar. Biri zaten kesin bilmeniz gerekiyor. He.
İngilizce bir kere şart.
O artık Türkçe ana dili gibi artık o.
Aynen.
İngilizce biliyorum diye artık eskisi gibi hava atamazsınız.
Ee, Fadime Açıkgöz. Geç kalmadın aşkım, daha yeni geldik zaten.
Evet evet.
on dakika oldu.
Kapıyı yeni açtık daha. <laughs>
Evet, eğitimden bahsediyorduk. Mutlaka arkadaşlar e, yabancı dil eğitimi şart.
Çok önemli, çok önemli.
Ben İngilizce e, neredeyse taneli kelimeler.
Tek heceli kelimeler.
<laughs> Tek heceler.
Come, go,
<laughs> Come, go. <laughs>
sit, <laughs> otur. <laughs>
Let.
Birkaç tane hayvan adı. <laughs>
Ha.
Let. Let.
Ha, let's. Hadi. Let's go.
Haydi.
Ben Ceyda'ya hep let's go diyorum. O oradan biliyor. Hadi gidelim anlamında.
Let.
Ee,
Park.
Let de yeter artık. Let.
ama Türkçeyi çok iyi biliyorum.
Evet, let go. <laughs> Ana dili gibi.
<laughs> Ana dili gibi Türkçe biliyorum.
<laughs>
Türkçeyi ben de biliyorum.
<laughs> Birisi of ya demiş.
Evet, hadi bakalım. Niye?
Havva Nur Keskin. Söyledim. Hadi bir Havva Nur diye bağır bakalım Ceyda.
Havanur!
<laughs> E, slime galiba istiyorlar.
Kulağıma bağırma. Çınlıyor, lütfen yapma. Yapma.
Havanur!
Hülya Akgün.
Hülya Akgün!
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sıra.
Gönder gelsin.
Gönderdim geldi.
Uy!
<laughs> Uuu, eline mi battı?
Oo. <laughs>
Evet, şimdi baba eşliğinde yakalım mı maytapları arkadaşlar?
Bir dakika kızım, evet. Mum mu, maytap mı?
Maytap.
Önce
Önce mum olsun.
Tabii.
mumları yakalım.
Çünkü maytaplar bitmesin.
Eylem. <laughs>
Ya işte çok güzel.
Arkadaşlar ismi bağırarak söyleyeceğiz ama onun için ayrı bir video yapacağız. Çünkü ay, pardon, canlı yayın.
Canlı yayın.
Türkçeyi çok iyi biliyorum Serkan. <laughs> Wow! Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Karne pastamız.
Happy birthday to you.
<laughs> Doğum günü değil Ceyda.
Happy
<laughs>
Oh, doğum günüydü. <laughs>
Ceyda karıştırdı.
Birden sıçradı ya.
Oo! Evet arkadaşlar, hep birlikte üflüyoruz.
Dur ben de yapayım.
üç, iki,
Bitsin.
iki, iki,
İki. Üfle.
Bir.
bir. Üfleyin. Woo!
Oo, tebrik ederim.
Bütün arkadaşlar üfledi mi?
Evet.
Bir daha üfleyelim Serkan.
Tamam, tamam.
Hazırlanın arkadaşlar. Herkes aynı anda mumlara üflüyor. Ekrana yaklaşıyorsunuz.
Uf yapıyorsunuz.
<laughs> Ve üflüyorsunuz.
Ben
Pastanız do şey için, karneler için. üç,
İki.
İki.
iki, bir.
Bir.
Woo! <laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi <laughs> pasta yeme zamanı.
Sana, bu sana değil.
<laughs>
Sen de karne getirseydin sana da pasta alırdım.
Üfleyen arkadaşlar üfledim yazsın bakalım kimler üflemiş.
Ben üfledim.
Oo, bir sürü arkadaşımız üflemiş bu arada.
Hepinize gelsin bu pasta.
Arkadaşlar pastamız küçük biraz.
Alın pastayı yiyin. <laughs>
<laughs> Neden? Çünkü biz ailece bir tek Ceyda biraz yer.
Ceyda, evet.
Biz hiç pasta yemiyoruz.
Sevmiyoruz arkadaşlar.
Evet, kesiyorum.
Kes bakalım.
Gel.
Bismillah. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
<laughs>
Alkışlıyoruz. Wow. <laughs>
Seni niye alkışlıyoruz be? <laughs>
Evet.
Tabak, tabak gidiyor. Şey, pasta gidiyor.
Ee, hem telefon hem yazılar.
Be beni alkışlayın beni.
Herkesi alkışladık.
Hı.
Kestin mi?
Evet, kestim. Birer çatal verebilirsin Ceyda'ya şimdi.
Tamam. Okey. Çatal alayım.
Bir dakika.
Şöyle. Evet. Büyük olmadı değil mi kızım?
Işıl neden off dedin?
Yok.
Aç bakalım. Okey. Afiyet olsun.
Tamam, yeter.
Tamamdır. Yeterli.
Evet arkadaşlar, Ceyda sizin için pastadan da bir lokmacık aldı.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Sayın Serkan, Sayın Ceyda Derin
Heh. Yes. Buradayız. Sen ya acele etme, ben konuşuyorum.
sizlerle baş başa şu anda. Like'lar bu arada arkadaşlar, lütfen like'ları da unutmayalım.
Evet, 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 evet. Yeni arkadaşlarımız katıldı aramıza, ailemize. Onlara da hoş geldin diyoruz.
Evet.
İlk defa bağlanan arkadaşlara.
Ailemize hoş geldiniz.
İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Efendim kızım.
Oo, seni çok seviyorum.
Canım benim. Ben de.
Heh, devam ediyorsun.
Tamam, devam ediyoruz değil mi? Tamam. Selam isteyen var mı? Memleket, memleket yazalım. Memleket yazalım. Ne oldu?
Yok.
Yok mu şey?
Özellikle e, bir sustunuz. Ben buraya yok. <laughs>
Yok, ben seni dinliyorum. Özellikle dedin de.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Ordu, Ankara, Kütahya, Viyana, Urfa.
Oo.
Oo.
Evet arkadaşlar, nerelerdeyiz yazalım.
Güzel, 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 güzel.
Malatya. Nisa Şimşek, ne oldu canım?
Urfa var, Sivas, İzmir, Kızılcahamam, Aa, Adana, Diyarbakır, Konya, <laughs> Şile, Edirne, Serkan Bey,
İzmir.
Merhaba Edirne.
Rize, e, İstanbul, Sinop, İstanbul var.
Bazı arkadaşlar
İzmir, Çerkezköy,
Yakın.
bazı arkadaş bazı arkadaşlarım beni, beni herhalde görüyor ama yanıma gelmiyor.
Kocaeli. Evet arkadaşlar, Ceyda'yı gördüğünüzde lütfen çekinmeden gelin yanımıza.
Ha, evet. En son videoda seyrettiyseniz zaten bu e, sıcak soğuk oyununda tam oyun esnasında iki tane arkadaşımız geldi.
Hı hı.
Bizi takip edenlerden.
Şu an buradalar mı bilmiyoruz.
Belki olabilirler.
Buradalarsa buradayız yazsınlar. <laughs>
Hemen onları da videoya dahil ettik. Hiç böyle yabancılık, çekinme falan hiç kesinlikle olmasın arkadaşlar. Biz e, gönülden, e, kalben size komple, yani sürekli açığız arkadaşlar. Bizden çekinmeyin. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Video esnasında videomuza da katılabilirsiniz. Zaten onlar da çok mutlu oldular video çekildikleri için.
Siirt'ten var bu arada.
<laughs> Ama annesinin bir şikayeti vardı. Bir açıyor diyor bilgisayarı, sesini açıyor, kulaklığı da takmıyor diyor. Ev bangır bangır diyor, kulaklarımı kapatıyorum diyor.
Ceyda'nın sesi. <laughs>
<laughs> Ceyda'nın sesi diyor her yerde inliyor diyor. En sonunda diyor yukarıya komşuya kaçıyorum diyor.
Batman.
Bak.
Slime istiyorlar bu arada.
Slime yapacağız arkadaşlar.
Nasıl slime istersiniz? Neyle yapalım mesela? Üf ya Medine üf.
Tuzlu yapalım mı? Tuzlu.
Neden hayatım? Okumaya çalışıyorum ben. Berlin, İstanbul, Çorlu, Çayeli, İstanbul, Avusturya, Berlin, Uzunköprü.
Aa, Uzun Köprü.
<laughs>
Tam doğduğum nokta.
Tam doğduğumuz nokta. <laughs>
Evet, Uzun Köprü.
Benim de doğduğum nokta.
yüz on altı evler var biliyor musun? Uzun Köprü ismini okuyabildin mi onun?
Yok geçti.
yüz on altı evlerin olduğu yerde bu uzun köprüyü geçtikten sonra sağa dönüyorsun. O yolu takip et, göbeğe gelmeden sağda.
Uzun köprülü arkadaş. <laughs> Orada mısın?
Benim de evim
<laughs>
Ko-, ko-, konum atar gibi bir şey oldu.
orada. Ben de bebek, ben de bebek orada doğdum.
Yok, sen burada doğdun.
Slime Challenge. Ceyda'nın mor pofuduk, Serkan abinin sarı duş jeliyle slime istiyor Eda Tuğçe Atak.
Sarı duş jeli, pofuduk, slime Ceyda. Tamam.
Okey.
Ee, Barbie açmamızı istiyorlar.
Çok uzun zamandır oyuncak açmıyoruz.
Oo.
Evet ya, bayağıdır oyuncak açmıyoruz.
Bayağıdır açmıyoruz, evet.
Evet.
Şu slime bayağı bir trend olduğundan dolayı arkadaşlar isteklerinizi, isteklerinizi yapmaya çalışıyoruz.
Kahramanmaraş ve Bursa.
Ondan dolayı oyuncağı biraz geri plana attık ama başlayacak yine.
Ee, is Ceyda ismimi söyler misin lütfen, küserim demiş birisi. Abdülkadir Çelik.
Abdülkalik Çelik.
Oldu mu? <laughs>
Oldu mu?
Ee, Hatay. Ee,
Hatay.
Hatay
oyuncak açın diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ee, ne oyuncağı istiyorsunuz?
Oyuncağım var mı? Var mı oyuncağı?
alırız.
Aşk, e, arkadaşlar yani küserim demeyin. E, telefondan okumak, e, bu yazılar siz belki bilgisayarlarda, tabletlerde görüyorsunuz ama telefonda o kadar küçük bir yerde çıkıyor ki yazılarınız. Ben bir tane okuyana kadar arkadan beş altı tane gidiyor. O yüzden kusura bakmayın.
Çok kusura bakmayın. Ee, ben bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben tabletim, tabletimden gene de sizin yorumlarınızı tek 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 okuyorum.
Ay, aferin Ceyda.
Aferin. Aferin çocuğum.
Tabii ki arkadaşlarını okuyacaksın.
Bakacağım.
Heh, şimdi görünüyorsunuz.
Bir, bir, birisi bana yazmış ki Ceyda çok tatlısın.
Ay, teşekkür ederiz ona. Ceyda altı yaşında arkadaşlar.
Evet.
Ay, iki ponçik kız. Abla çok tatlısın demiş. Öpüyorum. Tabii ki ben tatlıyım. Hatta en tatlı benim.
Ben tatlı değil miyim?
Tabii ki sen çok tatlısın.
Sen de tatlısın kızım.
İsmimi söylesin Ceyda.
Tatlı olmayan benim.
İrem Sarı.
Eğer Sara!
İrem, İrem.
Ne dedi? E, İrem dedi.
Eylem, eylem değil, İrem. İrem Sarı mı dedi?
Tabii.
Ha.
Ee, evet arkadaşlar, yarıda kaldı. Oyuncak dediniz. Ne oyuncağı mesela?
Ne oyuncağı?
Ne oyuncağı açmamızı istiyorsunuz?
Erkek oyuncağı.
Kız mı, erkek mi?
Mi yoksa kutu.
Ama erkek ee, şey takipçi sayımız az gibi, hep kızları <laughs> görüyorum.
Kızlar yüksekte.
Vallahi arkadaşlar <clears throat> Barbie istiyorlar. Miniş oyuncak. En çok Barbie geliyor.
Barbie mi?
My Little Pony var.
Mini şimdi olsun okula götüreceğim.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Üç ay sonra.
Bence benim vazgeçilmezim slime.
Slime.
O slime videosunu yapıyoruz ya arkadaşlar. Kapatıyoruz. En az ben bir buçuk saat oynuyorum. <laughs> Ama hala güzel slime yapamıyorum ama oynayışım iyidir yani.
Böyle
<laughs>
çok iyi. Kol slime yapıyor bazen bana. Kollarımızı kremliyoruz ve
Bizi bir görseniz arkadaşlar, slime böyle havalarda uçuyor. <laughs>
Karnımız aç, bırakamıyoruz.
He?
Karnımız acıkıyor, yine de bırakamıyoruz slime'ı.
Aynen, dur şunu da sıkayım, dur şunu da şişireyim. <laughs> Evet, e, isim söylememizi istiyor. Uzun köprü geldi gene.
Heh.
Küçük kızın hayalleri, küçük kızın hayalleri demiş. Uzun köprüymüş.
Hı.
Evet. Burada artı istek var. Onu söyleyeceğim sonra.
Söyle bakalım. He.
<laughs> Arkadaşlar biz havuza e, maalesef gitmiyoruz. Çünkü Ceyda bir ameliyat geçirdi. Kulaklarına tüp takıldı. O yüzden e, çok fazla yıkarken bile tıpaç takıyorum.
Bir ay, bir buçuk ay vakti var arkadaşlar. Onun için.
Bence daha da fazla.
Yani çok fazla suya maruz bırakamayız. O yüzden havuz videosu çok bizden talep etmeyin lütfen.
Kalmıyor. Evet, yani mesela bir tatile gittik. Orada havuz olmak zorunda. Çünkü hava e, maalesef sıcak olmak zorunda olduğu için ya beş gün ya da altı yedi gün kalıyoruz.
<laughs> Karıştırdı.
Ceyda'cığım Sude der misin?
Sude!
<laughs> Ee, Arda Gültekin.
Arda Dül Gültekin!
<laughs>
Gültekin.
Karıştırdım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar geçmiş olsun dilekleriniz için.
Ha evet.
Buraya bu, bu arada benim Arda diye bir kuzenim.
Çok şükür geçti.
Evet. Arda da var. Evet bizde. Bu arada like'lar arkadaşlar, like'ları görelim. Like attım deyip ismimi, isminizi yazın, isminizi bağıralım.
Evet.
Evet. Ayşenur.
Ayşenur.
<laughs>
Ayşenur!
Ee, Tuana.
Tuana! Kılıç. <laughs>
Ee, ben attım demişsin. Beste Gencer.
Beste Gengel!
Ee, Rıdvan Karaca.
altmış mı?
altmış. <laughs>
<laughs> Atmadıysa yok.
Nından Karaca!
Aleyna Emircan.
Aleyna Emircan!
Çiğdem Nurdu gördüm.
Çiğdem Nur.
Çiğdem Nur!
Sevimli baloncuklar.
Sevimli baloncuklar!
Ay düşüyordu. Nazlı.
Nazlı!
Ah! Canım kardeşim Oyuncak T V şu anda merhaba yazdı.
Geldi mi? He.
Evet.
İyi hadi bakalım.
Oyuncak T V, Oyuncak T V.
Kardeşim ne haber? <laughs>
Ne haber?
<laughs>
Sirkan. <laughs>
Sirkan.
Ben yapayım mı? İlkan!
<laughs>
Ne haber dayı?
Yıldız Dünyası.
Ne haber dayı?
<laughs> İyi yeğen.
Yıldız Dünyası!
Ee, ben attım demiş. Arkadaşlar Sevde.
Sevde!
Merve.
Merve!
Elif.
Elif!
Sude Çetinkaya.
Sude Çetinkaya!
Irmak.
Irmak!
Ee, Aleykümselam ee, Berkan.
Ee,
Okuduysan.
Berkan!
Aybuke.
Aybuke!
Nazlı demiştik.
Aybüke senin sınıfında var mıydı?
Burcu.
Yok.
Yok.
Burcu.
Burcu!
<laughs> Nehir.
Nehir!
<laughs> Ya ben okuyamayacağım.
Niye?
<laughs> Yer değiştirebilir miyiz? <laughs>
<laughs> Ver.
Eee,
İlk defa ben buraya geçtim.
Nehir, Beren, Aynur, Tuana, Nazlı, Melis,
Nehir! Ne?
Beren, Aynur, Tuana,
Gizem, Ayşe,
Ne?
Nazlı, Gizem,
Ayşe.
<laughs> Beyza, Zehra,
Ayşe, Beyza, Zehra.
Beyza, Zehra.
Nisanur, <laughs>
<laughs> Dur. Beyza bizde okul okulumuzda var.
Havin, Ravza, Sıla, Bahar.
Zehra da var. Bahar.
Bu arada sizi görüntüden almışım.
Nasıl görüntüden almışım?
<laughs> Masaya doğru. <laughs> İpek,
İpek.
Çiğdem, Nisa.
Çiğdem Nisan.
Evet. Ee, evet arkadaşlar, okuyamıyorum.
Tamam.
<laughs> Hızlı gidiyor vallahi. Sena, Melisa, Erdoğan, Rümeysa, Ayşe, Hazal, Nergis.
Sena, Melisa. El sallayalım bu arada biz de.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bay bay. Görüşmek üzere.